Herkese merhaba. Yaz akşamlarında evlerimize konuk olarak bomba bir dizi geldi. Gizli Saklı dizisi çarşamba akşamları ekrana gelecek. Daha ilk bölümden itibaren ilgi gören dizi seyircinin ilgisini çekti. Dizinin başrollerinde Sinem Ünsal, Halit Özgür Sarı yer almaktadır. Gelin diziyi hiç izlemeyenler için kısa bir bilgi verelim. Naz'ın polis akademisini birincilikle bitirmesini kutlamak için annesi ve dayısı mahallenin de olduğu bir yemek organize eder. Bu yemek sırasında karşı kaldırımda yaşanan şüpheli bir olay Naz'ın dikkatinden kaçmaz ve hemen şüphelendiği şahsın peşine düşer. Kısa bir takipten sonra şüpheliyi yakalar ama bir sorun vardır. Yakaladığı kişi organize şubenin sivil operasyonlarının vazgeçilmez ismi Komiser Pamir'dir. Bu şanssız karşılaşmanın ardından kader onları büyük bir silah kaçakçısı olan Tarık Koşuoğlu'nun yakalanmasını hedefleyen gizli bir operasyonda tekrar bir araya getirir. Üstelik karı koca olarak Tarık Koşuoğlu'nun komşusu olmuşlardır. Naz ve Pamir artık Tarık Koşuoğlu'nun yeni komşuları Yaz ve Levent Güneş olmuşlardır. Polisiye ve romantik komedi türündeki Gizli Saklı dizisinin gelişmelerinden size haberdar edeceğim. Takipte kalın, hoşça kalın.